Evet, Mahmut abi, babasısın.
Buyurun.
Tahsin hep senden bahsetti.
Buyurun şefim. Evet. Şefim, iyi bir aile bağımız var. Benim hayatım devamlı gurbet. E, gurbet olduğu için özlem çok oluyor. E, devamlı özlenmiş olarak gelip gittiğimiz zaman özlenmiş olarak devam ediyoruz. İyi bir gönül bağımız var.
Tahsin senin saç tavanı yaptı burada.
Evet, saç tava ve neydi, melemende iddialıyım. O, o konuda iddialıyım.
Doğru yaptı mı? Senin gibi yaptı mı?
Yaptı şefim. Daha güzelini de yapmıştır. <laughs> Çünkü eğitimini aldı. Ben göre göre yaptım. O eğitim alarak yaptı.
Bir de akrabalardan yemek yapmadı kimse kalmadı.
Allah yapıyor şef.
Bütün akrabaların yemeklerini yaptı.
Sağ olsun, evet.
Tabii ki enişteden, teyze, herkes, herkes.
Yapar. Hepsini yaptım. Bu arada eşime çok teşekkür ederim. Bütün Türkiye'nin önünde böyle bir evlatlar bana verip yetiştirdiği için.
Bravo.
Çok şey soracak.
Evet, bir de Tahsin'in annesinden söz alalım.
İyi akşamlar şefim.
Hoş geldiniz.
Hayırlı, herkese hayırlı akşamlar. Oğlum bu güzel duyguyu bize yaşattığı için çok çok teşekkür ediyorum. Esra arkadaşımıza da kadın olarak gurur duyuyorum. Başarılar diliyorum. Yani çok mutluyuz. Ailem ilk defa topluca bir yerdeyiz. Genelde hep ben olurum, eşim olmaz. Cemiyetlerimde, düğünlerde falan. Mecbur çalışmak zorundaydı. Her zaman çocuklarımın arkasındayım. İyi, kötü. Yani çok mutluyum. Yani e, heyecanımı anlatacak gibi değil.
Minik kim?
Kızımız, en küçük kızımız.
Tahsin'in kardeşi. Tanıyabilir miyiz seni?
Adım Ayrın Nisa, Tahsin abimin kardeşiyim.
<laughs> Heyecanlandı biraz, biraz heyecanlandı.
Duygulandı mı? Çok mu duygulandı?
Çok.
Kurban olurum sana.
Sen de herhalde diğer kardeşsin değil mi? Ne kadar çok benziyor bu arada.
Evet.
Senin adın ne?
Benim adım Yusuf.
Yusuf, çok yakışıklısın ha.
Teşekkür ederim şef.
Vallahi e, direkt anlardım Tahsin'le kardeş olduğunu.
Abim kadar olmasa da da var bizde de bir şeyler.
Yok ya. <laughs> Bravo. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam Tahsin.
Geçelim istiyorsanız yavaş yavaş
Evet.
Evet.
artık. Teşekkür ederiz hepinize.
Teşekkür ederiz. Son iki dakika bu arada. Arkadaşlar son iki dakikanız.
Evet, evet. Çok az kaldı.
Oh.
Bence bütün stüdyoya güzel bir alkış ile. Hadi güzel bir enerji verelim. Son iki dakika.
Gerçekten iki yarışmacımız da bir saniye bile durmadılar.
Durmadılar.
Ee, bir saatlerini çok efektif bir şekilde kullandılar. Artık son dokunuşlar. Tabağınızı bitirin, dikkat edin. Soslarınızı, her şeyinize çok dikkat edin arkadaşlar.
Ben şu,
Artık son bir dakikaya girdik.
bence şu anda yapılması gereken tek şey reçeteleri, ellerindeki reçeteleri tekrar kontrol etmeleri. Ee, çünkü reçeteyi evet kendileri yazdılar ama oradaki en küçük e, eksik olan malzeme bile onların onlar için eksi olacaktır. O yüzden reçeteleri bir daha tek, tekrar bakmalarında fayda var.
Şefim hep söylüyoruz zaten, özellikle bu seviyesi fark yaratan şey detay. O içinde mutlaka son dokunuşları çok dikkat et olman gerekiyor. Bence çok az kaldı. Kaç saniye şefim?
Yaklaşık otuz saniye kalıyor. Zaten otuz saniye kalınca da ekranımızda göreceğiz. Evet, şu anda otuz saniye gördük.
Evet, artık heyecan dorukta.
Son on saniye her zaman olduğu gibi son kez son on saniyeyi sayacağız.
Evet. Evet.
Son yemek.
Son yirmi saniye.
Evet, All Star'ın son yemeği. Hep birlikte sayacağız son onu.
Çok yüksek.
Yüksek sesle ya. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
İki.
iki,
Bravo. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Oh be! Bitti.
<laughs> Şefim biraz daha işimiz kaldı.
Evet, biraz daha işimiz var. Sizler tezgahlarınızı temizlerken aman aman tabaklarınıza çok dikkat edin. Ee, hemen bir temizleyelim. Daha sonra zaten son tadımımızı yapıp oylarımızı vereceğiz. Ee, bu arada biz de çok mutluyuz. Çünkü ayağının tozuyla patronumuz Acun Bey geldiler.
Oo. Hoş geldiniz.
Ee, ilk kez aynı anda Survivor'dan beraber yayın yapıyoruz. Hafta sonu, bu hafta sonu biz buradayız ve heyecanla da seyrediyoruz. Sizi burada görmek çok güzel.
Hoş geldiniz.
Mükemmel bir sezon.
Sağ olun.
Tarihi bir sezon. Mükemmel şefler. Ve inşallah tarihi şefler olmazlar. Ee, çok güzel bir sezon sonunda valla e, burada olduğum için çok mutluyum. Ee, niye? Çünkü o kadar çok emek var ki. Yani ekibin, e, yarışmacıların, e, seyircinin o kadar emeği var ki bu programın e, yayında olmasında. İşte bu akşam da her zaman olduğu gibi bir final akşamı. Ama All Star finali olması ve iki tane değerli yarışmacı e, Esra ve Tahsin e, yani finaldeler. All Star'da rakipleri yenmek, e, elemek çok daha zordur. Yani bence çok çok zoru başardılar. Ben bu tip durumlarda her zaman söylüyorum. E, yani kaybeden yok ama bir şampiyon çıkacak. İkisi de benim gönlümde birinci oldular. Bu kadar e, yarışmacı arasından seçilip girip sonra da All Star'a katılıp orada da artık buraya kadar gelmek yani yok artık denecek bir şey. E, ikisine de buradan gönülden tebrikler öncelikle. E, gerçekten. Yani biraz sonra e, yani inanın e, üzüleceğim biraz. Çünkü e, kaybeden için üzüleceğim e, bu kadar emek sonrasında. E, ama tabii ki oyunun kuralı da bu. E, Survivor'da da bir kazanan olmak zorunda. E, sizlere öncelikle e, çok çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimiz ne kadar hakim bilmiyorum ama şimdi eğlenceli anları seyrettik, güzel e, anları seyrettik ama bir de bunun backstage'i var. E, saatlerce süren çekimler, e, ekip olarak burada çalışan herkes. E, yedi gün yayındaydınız, e, uzun bir dönem. Bu akıl alacak bir şey değil. Onu yetiştirmek için sevgili İrem ve Bilgin'e çok teşekkür ediyorum. Sevgili Behçet'e çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum ve tabii ki yarışmacılarımıza da çok teşekkür ediyorum. Böyle efsane bir sezonda gerçekten All Star'a yakışır bir sezon oldu. Herkesi tebrik ediyorum önce. Bir yandan da pardon bir yandan da tabii ki çok gururlanıyorum.
Bu arada
Yani şöyle gururlanıyorum. Ee, yani böyle bir stüdyoda e, bir dünya kurduk hep beraber. Ve gerçek bir dünyaydı bu. Yani aslında insanların e, evlerindeki dünyayı toplayıp buraya getirdik diyebilirim. Yani bir program düşünün. Ee, yani MasterChef başladığından beri T V sekiz birinci. Yani e, Haziran'da başladınız. Haziran'dan beri e, şu an itibariyle her ay birinci olduk. Ve bu dünyayı seyretti seyirciler. Yani bunda sizin emeğiniz o kadar çok ki. Yani e, bir yani konsepti e, inanmış ve getirmiş olmaktan dolayı e, bizim ekibi e, tebrik ediyorum. E, onun dışında yani aslında tabii e, Yemek programı tutmaz demişlerdi. Ee, ben bizim ekibi de inandıramadım. Ya o yani bizim ekibin ilk defa inanmadığı bir şeydi MasterChef. Abi yemek programı defalarca denendi, tutmadı. E dedim ki biz yaparsak tutar. Yani evet ama prime time olur mu olur mu? Oldu işte. Yani her şeyi doğru yapınca oluyor. Ee, burada tabii önce e, ikiniz de başladık. Sonra Danilo da dahil oldu. Ve muhteşem bir üçlü oldunuz. Baktığım zaman şöyle, bak içim açılıyor biliyor musun? <laughs> Gerçekten. Bak çok doğru bir fotoğraf.
Teşekkür.
Kıyafet seçimleri ruhlara çok uygun. Bak gerçekten. Yani şöyle bakıyorum. Mehmet şefim, şefim tam. Danilo İtalyan rüzgarı. Yani belli yani. Yani İtalyan dokunuşu var. Somer şefim de her zamanki kalitesiyle bizi hep şaşırtıyor. Esat'a benzetiyorum biraz. Zaten okullar da aynı. Esat da bu tarz giyinmeyi sever. Ee, aynı okuldansınız. O yüzden de o da o ruh hali işte. Özgür ruh diyorum ona. Ee, yani üçünüze de çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Ee, artık finali bekliyoruz heyecanla. Ee, yani Survivor ile ilgili bir şeyler söylemek isterdim ama söylemek istemiyorum.
Ama tanıtım uçuyor Acun Bey.
Ve inanılmaz.
Bu yarınki tanıtım inanılır gibi değil yani.
Ben şu anda Survivor konuşmak, tanıtımı koyacaksanız koyun. Ben şu anda aşırı heyecanlı bir şekilde şuradaki şampiyonu bekliyorum. Benim şu andaki bütün fokusum burası. Siz tanıtımı koyun. Ben finalin zevkini çıkaracağım.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz destekler için.
Vallahi biz de merakla bekliyoruz. Çok sağ olun.
Her zaman bize destek verdiniz, inandınız. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet.
E artık oturalım mı?
Oturalım.
Ben sandalyeyi her seferinde kontrol ediyorum.
Bence de.
<laughs>